Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak? Birazdan
Eyvah. İki elinle niye şey yapıyorsun onu ya?
şu an avantaj sizde.
Kolum ağrıdı artık.
7. balığı alıkoyduk.
Şimdi orkisteğimiz için.
Şimdi Ege'ye kırmızı balığa gideceğiz. Ama tabii gitmeden önce burada yine stop diyoruz ve kardeşimin yanına geliyoruz. Bekir, kırmızı balıkta ne yapmam lazım?
Evet abi.
Neler yapacağım? Nelerle avlanmam lazım? Şuraya bana iki parça garanti bir şeyler çıkardın ama bir bakalım nedir?
Abi şimdi kırmızı balığa jigle avlanmamız gerekiyor.
Tamam.
En sevdiği yemlerden biri bu. Şimdi tabii çeşitli jigler var. Ama bu ara popüler olan bu melek gözü dediğimiz jigler.
Değil mi?
Evet. Ve bunlar da biraz daha aksiyon yavaş. Daha ötekiler gibi yorucu, hızlı böyle haldır oldur haldır oldur hard hard bir aksiyon yok.
Yavaş yavaş sarıyorsun böyle değil mi?
Evet, yavaş yavaş.
Ya en az.
Şöyle gösterebilirim abi. Şöyle yakın çekim yapalım.
Şey dedin konuşmamızda Bekir bana önce dedi ki bunların dedi uçlarına dedi. Bunların uçlarına birer tane böyle kalamar ince ince doğrarsan dedi abi kokuya daha çok gelir. Öyle mi yani?
Evet, hem canlı yem kullanmış oluyoruz hem de sahte yem kullanmış oluyoruz.
Değil mi?
İkisi bir arada. Daha avcı.
Kokuya da geliyor. Değil mi?
Tabii kokuya da geliyor.
Aynen. Peki tabii bu melek gözleri ayrı.
Bir de bu var.
Bir de aynen, bir de bu var abi. Bu sahtemizin de özelliği hem üstünde kalamar taklidi saçak var. Hem de kendi parlaklığı ve güzelliğiyle balığın dikkatini çekiyor. Zaten artık balık varsa ne yapalım abi, daha mutlaka gelecek.
Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Balık olsam atlarım.
<laughs> Balık olsam atlarım.
<laughs> Baksana şuna abi. Şunun güzelliğine baksanız abi. Bak şuna bak. Balık olsam kesin buna atlarım yani. Benim hiç şeyim yok. O kırmızı antenliler buna hiç dayanamıyor.
Dayanamıyor abi. Aksiyonu sistematik olarak ona göre yapılmış zaten. Bunun aşağıda verdiği aksiyon balığı cezbediyor. Direkt balık saldırıyor abi.
Değil mi?
Yani yapacak bir şey yok.
Peki şimdi şöyle bir şeyimiz var bizim de.
Florokarbon FG misinamız.
Florokarbonumuz var. Misina.
Evet.
Bu misinanın çekeri şöyle gördüğüm kadarıyla herhalde buna bakarsak 50, 20 kilo falan, 21 kilo.
20-21 kilo çekeri var.
20-21 kilo çekeri var. Peki gerçekten bunlar 20-21 kilo çekiyor mu ya?
Gerçekten çekiyor. Bizim özel test makinelerimiz var. Bir programımızda da bunu da yapalım, gösterelim abi.
Hatta şimdi yapalım.
Yapalım, olur abi.
Yapalım, görelim mi bunu?
Yapalım, yapalım, direkt görelim abi.
Yani eminsin değil mi? Bak yapalım.
Eminim abi, yapalım abi.
Peki bak benden söylemesi <laughs> ne çıkarsa bahtına.
Yani şöyle, tabii denizdeki kaldırmayla karadaki kaldırma olayı farklı.
Evet tabii arada oynar.
Bir o 2 puan oynar ama aslına yakındır yani.
21 kilo diyoruz.
21 kilo.
Hadi bakalım çekelim. Bir bakalım mı?
Çekelim abi. Bakalım.
Ha? <laughs> Abi çok emin ya, bakar mısın?
Tabii buyur abi. Eminim abi.
Hadi diyor.
Malımızın arkasındayız. <laughs>
Eyvallah, hadi bakalım, tamam hadi gidelim. Şimdi geldik.
Evet.
Evet, bunun böyle bir makine var. Bir defa şu makineyi size göstereyim efendim. Bakın, bakın böyle bir makine. Bu makine o florokarbonun ne kadar çektiğini gösteriyor bize. Şimdi Bekir kardeşim kaçlık bu?
Bu 0.50.
0.50 değil mi?
15-400 çekeri var.
15-400, bir bakın buna. Gördünüz mü? Tamam. Şimdi ne yapacağız abi?
Bir parçamızı kesiyoruz abi.
Bunu alacağız. Buraya bağlıyoruz değil mi?
Evet, bağlayacağız şimdi. Ben parçayı keselim.
Tamam. Evet abi sen onu
Misinamızı oraya koyduk. Şimdi kestiğimiz parçayı
ne yapacak bu? Arada gerdirecek mi bunu?
tabii gerdirerek kaç kilo çekerini burada bu tabii ölçü yapan bir mekanizma var.
Ekranda yazacak.
Tamam.
Şimdi
Şu anda ölçüm sıfırlıyoruz ilk baş.
ne yapıyorsun? Start düğmesi sıfırladın.
Şu anda ölçüm hazır. Start veriyoruz. Şu anda gerdirmeye başladı.
Gerdirmeye başladı.
Kaç oldu?
Şu anda 3 kilo 4 kiloyu geçti. 5 kilo 500 6
Oo. 7 kilo değil mi şu an? 8, 9 kilo. Oo, 10 kilo. Bunun neydi çekeri?
15 390.
15 390'dı. 13 14 15. Zaten yeter. O hani bu 16 çekti be. Vallahi tebrik ederim seni kardeşim.
Yaklaşık 700 gram bir fazlalığı var.
Fazlalığı var, eksiği yok yani.
Evet.
Gördünüz değil mi efendim? İnanamıyorum. 16 300.
O kadar tolerans vermişler.
Verdiniz.
Yok yani üretim, yani üretimde.
<laughs> Verdiniz, anladım. Anladım. Vallahi tebrik ederim. Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak? Birazdan
Birazdan.